Öncelikle AFAD'dan biraz bahsedeceğim. E, AFAD iki bin dokuz yılında Sivil Savunma Müdürlüğü'nün ve e, diğer kurumlardaki bazı şube müdürlüklerinin birleşmesiyle kurulan e, İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir teşkilat. E, Bu kapsamda e, aslında tam, e, tam anlamıyla bugün burada bulunmamızın e, sebebine değineceğim şimdi. Uşak ilimizde İl Afet e, Risk Azaltma Planı, bizim kısaca İRAP dediğimiz e, bir planımız var bizim. İRAP nedir? Kısaca ondan bahsedeceğim. İllerdeki afet risklerini belirleyip kamu kurumları, yerel yönetimler ve sivil toplum kuruluşları ile işbirliği içerisinde bu riskleri en aza indirerek ilimizin afetselliğini en aza indirmeyi planladığımız, amaçladığımız bir plan, stratejik bir plan İRAP planımız. Bu plan içerisinde belirlediğimiz riskler eylem olarak geçiyor. Eylemlerimizden bir tanesi de basın mensuplarımıza temel afet bilinci eğitimini vermek. Bugün bu kapsamda bir aradayız. Biz ülke olarak altı Şubat ve akabindeki depremlerde müdahale ve iyileştirme noktasında kendimizi zaten ispatlamış durumdayız. Bundan sonraki amacımız illerdeki sadece Uşak değil tüm Türkiye'deki afet risklerini belirlemek ve bunları en aza indirmek için çalışmalar yapmak. Bizim üst yöneticilerimizin yaptığı çalışmalar neticesinde, afetlerde edindiğimiz tecrübeler neticesinde şu noktaya vardık. Afetler öncesi yapılan bir birimlik harcama, afet sonrası yapacağımız on beş birimlik harcamayı engelliyor. Bu yüzden il risk azaltma planımızın önemi çok büyük. Bizim AFAD olarak eylemlerimizden bir tanesi de işte söylediğim gibi basın mensuplarına temel afet bilinci eğitimini vermek. Bugün bu sebeple bir aradayız. Ben şimdi sözü Şube Müdürüm Fatih Bey'e bırakacağım temel afet bilinci eğitimini vermesi için. Teşekkür ediyorum.
Bizlerin direkt araması uygun değil. Burada da bahsettiği gibi bizler mümkünse kısa mesajla, sosyal medyadaki haberleşme sistemlerini kullanarak bağlantı kurmaya çalışalım. Karşı taraftaki, yani o şehirdeki, normalde bile düşünün. Atapark örnek vereyim. Atapark'a akşam vaktinde gelip elinize telefonunuzu alıp Instagram'ı açtığınızda akışların daha yavaş olduğunu görürsünüz. Halbuki bir afet acil durum bile değil yani, değil mi? Haberleşmecisiniz. Trafik yoğunluğu vardır yani haberleşmede trafik yoğunluğu. Ki biz o bölgenin tamamını aramaya çalışıyoruz o sırada. Büyük bir yoğunluk. Tamam, belki operatörün de burada eksikleri var ama bizlerin de uymamız gereken, yapmamız gereken bazı bir takım e, işlemler var. Kısa mesajlarla ulaşmaya çalışalım. Tek bir kişi arasın arayacaksa da WhatsApp üzerinden aramaya çalışalım. Hatta ve hatta diyoruz ki herkes kendine bir bağlantı kişisi belirlesin bölge dışında. Biz Uşak'tayız, Afyon'dan ya da daha uzak, Ankara, Ankara olmaz, büyük şehir olmamasını tercih ediyoruz. İşte farklı şehirlerden, Kütahya'dan bir bağlantı kişisi bulup Afeti yaşadık diyelim burada. Ben arıyorum Kütahya'daki bir tanıdığım. Uşak'ta az önce bir deprem oldu. Biz sağız, salimiz, sıkıntı yok. İşte toplanma alanına gittik. Çoluk çocuk hepimiz iyiyiz. Durumumuz hakkında ona bilgi verdim. Daha sonra bu kişi aynı sizlerin yaptığı gibi bir basın sözcüsü benim, basın açıklaması yapıyor. Nereden? Kendi sosyal medyasından, kendi diğer e, mecralarından diyor ki ben Fatih Hoca ile konuştum, durumu iyiymiş, merak edilen bir şey olursa bana dönüş yapın. Bakın ne yapıyor? Uşak'ın yoğunluğunu başka şehire çekiyor. Bana dönüş yapabilirsiniz, ben ara ara konuşuyorum onunla. Bilgileri benden alın. Bölge dışı bağlantı kişisi dediğimiz e, aslında budur ve e, olması gereken de budur diyor. E, hep düşün.